Gördün?
Birden Pummel.
Gördüm gördüm.
Evet.
Dur bakayım, çok aynı yoksa izleyelim hadi. Aynı mı?
Daha belli değil.
Yo. Yo.
Yo, aynı değilmiş değilmiş.
Aynı yerlere atlarız.
Aynılarını atlayacağım ama söz veriyorum.
E, Ana Deniz önce de vardı.
Bu
<laughs> Ne alaka amına koyayım ya. Birinde konuştuğu bir şey var.
Bak webcam'i oraya koy. Adam sana söylemiş.
Yeri bak.
Tamam abi webcam ama bizim webcam buna göre çok büyük ya. Şöyle Koyalım, en kötü taşar.
Olsun sen koy. Heh.
Tamam gireceğiz Pummel chat. Ben benim de canım çekti ama ha. O zaman bir şey söyleyeceğim. Pummel için resmi saat açıklandı.
Aha.
Evet.
Bir.
Ne diyorsun ama?
hmm.
Ne diyorsunuz? Bir iyi mi?
Çok geç değil.
Ama şimdi zarlı mı?
Zarlı biraz uzun sürer diğerine göre.
Dört Bak.
O yüzden saati bir daha düşün.
Evet.
Vallahi vaktimiz Vaktimiz var ya.
Bence de.
Vaktimiz bol ya. Vakti sıkıntı yok.
Vaktimiz üç üç buçuğa kadar yayındayız bugün.
Sahura kadar.
Bugün beş saatlik bir yayın.
Ömer'e bak.
Bugün...
Aç köpek Pummel'a girmiş direkt.
Ben mi? Abi bilgisayar
ya,
Ömer gel bir train'e ek gel Ömer, mini game train'e ek.
Beyler adam konuşsun ama.
Ha öyle mi? Tamam konuş.
Çok heyecanlıyım. Başlıyor, çok heyecanlıyım.
Chat nasılsınız chat? Hepinizi öpüyorum, hoş geldiniz.
Atla karşıya. Şimdi başka. Orada bir şey yapmam gerekiyor, dur.
Burayı köprüyü kapatacağım.
Biz Mustafa ile var ya bunu beş gün falan oynarız harbiden ha.
Sen ne yapıyorsun? Neye bakıyorsun?
Pardon pardon. Hoşuma gitti de biraz.
Aa, zamanı oynasan. Oğlum çıkmasan zamanı oynasan aldın ha. Enti olsun.
Ben yarıya kadar aldı sandım.
Aa pardon. Oğlum dedim, özür dilerim.
Plastik white table mı? Ben size ne dedim bana koyayım?
Bizim çarlaklar her işe yarayacak.
Buna nasıl karşılık verebileceğimi
Bir şey söyleyeyim mi?
Allah senin belanı vermesin ya. Korktum amına koyayım ya.
Aynı anda yirmi beş tane kızla konuşmayan erkekler ne yapıyor şu anda?
Yayın yapıyor.
Yayın yapıyor.
Yayındayım.
Bilmem falan diyormuşum.
Komikti.
Gökte ne var?
Allah.
Yavrum.
Dışına özel ben bir jet patlatıyorum, haydi bakalım.
Ben de install yap.
Instapik atmayalım arkadaşlar, sevgiler.
Katılıyorum.
Efes'cim beni bugün zorlama canım.
Ay elim.
Efes'cim beni bugün zorlama canım.
Nvidia yayını.
Canım Benim, beni bugün zorlama.
Küfürsüz.
Çekelim, çekelim. Selam, ne oynayacağız Petrax?
Valorant.
Ben sana bir tane...
Bunu izledik, izledik bunu. Atla.
FIFA oynayan adam çek demedim Efe! FIFA dedim lan! Cem ne Valo'ymuş, yeter oynamak
Söz vermiştin.
Orospu çocuğum amına. altı, yedi, sekiz. Ya oğlum bu hayatta niye gerçekten bir s**kim doğru gitmiyor benim hayatımda ya? <laughs> Allah Allah.
Sesi açayım, tamam açtım.
Takso çek benim için. Hiç kimse yapmadı, sana yaparsın diye yazmışlar. Manyak herifler var gerçekten.
Aa lan Ban Appeal yayını yok mu?
Var var.
O ne?
Bir şey söyleyeceğim ama Ban Appeal yayınımızı ben biraz planladım.
Ha.
Ha.
Tabi.
Ben ban atmaya başlıyorum o zaman.
Bunu- Toplantı yapalım.
Tabi güzel bir konseptle çıkacağız izleyicilerimizin karşısına Ban Appeal gününde.
Şimdi değil arkadaşlar.
Ha.
Hayır hayır şu an değil, şu an değil. Bu bir bu bir tatlı bir yayın olacak. Siz bekleyin, hallediyoruz arka planda.
Estağfurullah ya.
Bir tane mektubun şifreleri çözüldü. Bu da öbür videonun konusu.
<laughs> Yayında çıkmak için Efe'ye sövmek olur gibi. Arkadaşlar yani yapmayın öyle bir şey ya. E, makarasını falan yaparız. Hani ne gerek var?
Banlanmak için yazmayın.
Tamam yapmıyorum Ban Appeal yayını be.
chat'e, ne olur. Heh, şimdi banlayayım biz.
En kötü yan hesap falan açın, illa <laughs> yapacağım diyorsanız.
Hazırlıksız yakalandım.
Gülmemeliyim, gülmemeliyim.
Arkadaşlar. Bunlar basit davalar.
Bir sene sonra dolar kuru kaç T L olacak cin?
En az on ikisi var ya.
Anasını sikeyim harbi mi? Sen niye seviniyorsun? Dış güçmüşsün sen pezevenk.
Biz ucuza alıyoruz doları ya.
Yine bak.
Aha değil.
Bismillah.
Ready. Nasıl çekeceğiz acaba?
Geç. Açıldın çete geç yazdım.
Bir şey söyleyeceğim. beş saat yapacağız biz bugün yayını. Bu kulaklık daha ikinci saatten benim kulağımın içinden geçtiği için hemen yeni yeni teknik yapılsın.
Amına koydu. Ah be.
Bu tekniği yeni buldum.
Diğerini tak.
Bak şimdi bak, hayır hayır.
Öbürüne kabloyu takıp diğerini tak.
Helal lan Ömer.
Wow mate. Illüzyon yüz.
Nerede ya? Zaten çıkaracağım kulağımdan. Niye kulağımdayken takmaya çalışıyorum ki?
Ben de bunu dedim ya.
Tamam. Bir konuşun bakayım.
Selamünaleyküm.
bir iki üç.
Jahrein'i niye geçtin?
Salak, Tribe girecekti.
Aranız mı bozuk? Ay Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
kardeşim.
Aynen küstük. Ahmet abiyle konuşmuyoruz arkadaşlar. O yüzden Duyuyorum oğlum, duyuyorum.
Bizi duyuyorsun.
Duyuyor duyuyor.
Ha.
Ben sizi trolledim. Arkadaşlar daha öncesinde bir funny moment daha izlediğimiz için o funny moment'ta dedik ki bu funny moment'ta izlediğimiz videoların aynısı olursa diğer funny moment'ta onu geçeceğiz dedik. Anladın?
Jahrein abi sarmıyor ya bak.
Söz verdim söz.
Güldürmeyin.
Kaldırıyorum.
Üstüme de kaldı.
Petrol sondajına destek yok. Fosil yakıtların anasını sikeyim. Dinozor orospu çocukları. <laughs> Bundan sonra çevreci ya- şey yakıtlar. Geri dönüştürülebilir. Çevreye zarar vermeyen, ülkeye ve dünya
Acaba ben de mi AirPod kullanmaya başlasam ya? Kafam çok büyük olduğu için kulaklıklar beni çok zorluyor ama bir şey söyleyeceğim.
Olur bu arada.
Çıplak olmama nasıl alışacaksınız ki?
Seni çıplak sevdik Efe.
Bence kullanma.
Ebo, Efe abone neden olunmuyor?
İşte.
Ebo deyince sandım şey oradan alacağım kulaklığı.
Kulaklık yollayacak.
Ulan gördün mü şeyi?
Bir şey söyleyeceğim. Eee...
E söyle.
Kim bu?
Sonay Efe selam, biz de Çengelköy'de rap müzikle ilgileniyoruz. Bir şeyler ürettik, bakmak istersen seviniriz.
Müzik
Kanka ben rap'i bıraktım. Çengelköy'den de taşındım. <laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Farklı yerden gir.
Ee, <laughs> Yok biz de demiş de hani ben Çengelköy'de rap müzikle ilgilenmediğimi belirtmek için söyledim. Kankacığım şarkı şarkı dinlemiyoruz.
Yüz liraya ne dersin?
Şarkı dinlemediğimiz için hani lütfen şey yapmayalım. E, atmayın da boşa gitmesin.
Üsküdar'dan girersen.
Weekly Dose of Sports on T L yollamış. Kanka selam tekrar unuttun beni izlemeyi demiş. Weekly Sports beş T L yollamış. Kanka selam tekrardan YouTube kanalında üç dakikalık haftalık spor dozu temalı video editliyorum, unuttum bizi demiş. Weekly Dose... <laughs> Yok lan şaka.
<laughs> Biliyordum ben bunu.
Vlog Fix lütfen çok emek verdik. üçüncü dakikasından sonra Zoom'da bayağı eğlendik. Ön yargılı olmadan iki dakika bile izlesen yeter. Bu video çok emek harcadık. Bu hayalimiz lütfen. Kankacığım şimdi açacağım. Açacağım. Ben biliyorum başımıza geleceği. Al. Ben ya neyse ben şey yapmak istemiyorum da sonra açacağım tamam ama yani chat'in şu an izlemek istediği veya yapmak istediği şey farklı olduğu için zaten buna odaklanmayacak. Ben o yüzden açmıyorum şu anda bunu. Bak daha açmadan sıcı yazıyorlar.
Alakasız.
King Kubi yirmi beş T L yollamış. Merhabalar Efe Bey, ben sizin sıkı takipçinizim, sizi severek izliyorum. Ben ilk şarkımı çıkardım ve sizin yorumunuzu merak ediyorum. Kankam ne olur yapmayın la. Vallahi bak vallahi üzülüyorum boşa gidiyor paranız diye.
Weekly Dose of Sp- <laughs> Tamam onu okudum. Predi bir tane link göndermiş.
Hepinize tek
B G Y ve kitlesi hakkında. <laughs> otuz dört rec, rec e, iyi yayınlar Efe'cim. otuz dört Records olarak kendi çapımızda farklı tarzlarda rap şarkıları.
Bir de biri duyuyor hemen onun gazına gelip o da gönderiyor ya kanka.
Kanka <laughs> satılık domain beş T L yollamış. Gel şu işi çözelim artık. <laughs> Satılık domaini hatırlıyor musunuz? Sana bu domaini bir şekilde satacağım demişler. Gel şu işi çözelim artık. Nonolive Twitch peşini bırakmadım. Maliyetine vereceğim. <laughs> efe uygaç nokta com nokta net nokta com nokta tr ve nokta org'u. Gel anlaşalım. İnat etme, donate'ler de benden olsun demiş.
E U media nokta
Bir şey söyleyeceğim. Satılık domain Esra ile iletişime geçip fiyat bilgisi paylaşırsan ben de gerçekten emeğine saygı alacağım amına koyayım bu sitelerin hepsini.
E U Media.
Tamam. O, alacağım alacağım. Aynen. Sen E U Media de şimdi Ömer, tamam mı? Satılık domain gidip e u media nokta com'u da alsın, onu da biz satın alalım sonra.
Salak.
Ya.
Bilinçsiz. Kameraman.
Bilinçsiz. Bilinçsiz E U Media üyesi.
Oğlum kameranın biri lazer tutuyor Efe arkana.
Taşak geçme.
evet,
Vallahi kanka.
Yusuf Yusuf olabilir.
Lazer tutuyor.
Gördüm lan nereden tuttuklarını. Şu bloğu en sağından tutuyor.
Perde Kapansın.
Lan seni seni. Ya yine ifşa kafama sıkmasın da bari inşallah lazerdir amına. Artık tutamaz. Yollarını kapattım. Yani tutamıyor olması lazım artık. Şş kardeş dene, denesene bir daha.
Yani.
Şş, bir kere daha denesene tutmayı.
Müsaitsen Ferit abiye geçmeden bize de bir daha sık.
Bir kere daha denesene. Görüyorum seni çünkü. Aa tutuyor lan. Dur dur açıyorum perdeyi dur. Bana tut bana.
Delidir ha.
Manyaktır, uçaklara tutuyor.
Tutuyormuş. Gelmiyor ki şu an.
<laughs> Kafasında iz çıkmış ya kulaklığın, bir de kulaklığa bak.
Ulan be.
Bir perdeyi çektik. Adamın bütün gece makarası kayboldu.
Yatarken ağlayacak.
Zarar vermeyen. Bu yasa iptal edilmiş bulunmaktadır. Hadi köyünüze. Çocukların pipisine e, çok affedersiniz cinsel yarrağını kesmenize izin vermeyeceğim artık. Yeter. Yürü lan.
Aa, hazır mı listen? Ya.
Sese ne oldu?
Yok haberiniz olsun.
Yok öyle bir şey, yalana bak amına koyayım.
En sağ
Oğlum mal. Hayır! Ya. Ya bu çocuk beni niye tutup tutup aşağı çekiyor?
Abi yayınım gitti, internetim gitti geldi biliyor musun?
Aa, ibneye bak.
Ananın da.
Valorant oynadık mı? Yok artık. Valo sikeyim ya. Lan ne haber? Kapat kapat kapıyı. Kapat kapat. Kapat kapıyı. Kapat. Söz dinle.
Buldunuz mu kit? Ha! Ananı sikeyim!
Aç oğlum ağzını. Aç oğlum.
Abi Joho'yu niye geçtin?
Abi.
Yani,
Çok iyi hazırlandık. Kendimize güveniyoruz. Kalan dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz rakibime de buradan başarılar. Hızlı olan kazansın. Mafi çekil. Galiba tahminlerim şöyle bir şey. Böyle. Kuyruğumu çırpa çırpa hedefe gidiyorum.
Oğlum oynayacağız Divor, oynayacağız. Pazartesiden sonra dedik ya. Artık bana bir güvenin ya. Ça- Bak en geç... Hadi en geç perşembe olsun ama planım çarşamba veya salı. Onu da söyleyeyim. En geç ama.
Bak kazandı, has siktir. Meğerse banyo, banyonun zeminde çakılmışız.
Ya.
Bu spam cosplay.
Hayır ya, düşürecek beni, hayır ya. Ne oldu? Senin pis hain.
O elini var ya, o elini. Senin o elini var ya. Kırarım kırarım.
Özür dile sen, daha demin biraz laf yaptım.
Özür dilerim.
Buyurun.
Ayı.
Geçtikten sonra ayı dedi.
İyi misin lan?
Piçe bak tekerlekli sandalye.
Ha aynen, bir anda böyle maymun oluyormuşsun değil mi yayında? Böyle bir de evrim geçiriyormuş ama ters evrim.
Piçe bak tekerlekli sandalye.
Abi bak Trail.
Abi Gökhan abiyle küstünüz mü?
Now let's jump into combat.
Gel bir sana anime girişi yapayım C'ye. Let's go see guys. Come with me, come with me. Ver anime müziğini.
Ben gelemiyorum. Çok da gelmeyelim galiba.
Oğlum gelme, gelecek adam. Onu ne sikeyim.
Geldi, geldi.
Bu çocuğu. Abi dur tamam tamam özür dilerim. Geldi.
Kanka geliyor.
Oğlum.
Kanka arkada kanka arkada. Beş beş beş.
Lan Hacat Hacat lan ne beş amına koyayım.
Attım attım attım. Attım. Dönün dönün.
Don't atak lan don't atak don't
Kaç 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 dön dön.
Arkadaşlar ne farklı videoydu. Ne farklı videoydu. Aynı video değil miydi bu?
Aynı video.
Aynıydı.
Değil.
Sürekli cinsel
Burada tatlıya geçmiş. Deminkinde ketçap sıkıyordu. Özür dilerim.
Bak Happy Trail falan diyorsunuz, sürekli cinsel muhabbet açıyorsunuz, benim sikim kalkıyor. Yapma gözünü seveyim, oruç bozduracan aç.
I'm gonna laugh. What is that?
beş T L attı dedim. elli kuruş
Bunu izledik.
Bu aynı.
Let's go see guys.
Gelme, gelecek adam.
Oo bunu izledik ya.
Koş koş dön dön.
Gönderdim çaresi ilk gördüğüm yerde pandik atıp parmağımı iki hafta yıkamayacağım, iyi yayınlar.
Of kanka ya, iğrençsiniz ya ama ya.
Niye iğrenç lan? Gül kokar. Ne güzel parmağım.
Ya.
Biz var ya sonsuz bir loop'un içindeyiz ya.
Nasıl yani?
Biri çete yine şey yazmış. Abi Devor oynaman yok mu? Ee, satılık domain anlaştığımıza gerçekten sevindim ancak Esra Hanım'ı tanımıyorum. Nasıl iletişime geçebileceğimi bildirirsen sevinirim. Teşekkürler, iyi yayınlar dedim.
Discord.
Ben teşekkür ederim. E, chatte Esoy Kalay nickiyle aynı zamanda Discord'da e, ulaşabilirsin kendisine. Discord'a gelip daha kolay ulaşabilirsin. Ünlem D C yazarak e, Discord linkini alabilirsin chatten. Teşekkürler. Evet bir şey söyleyeceğim. Saat sıfır sıfır elli altı.
Yavaştan.
Anca.
Açılsın.
Zek Power. Abi senin için edit yaptım. Umarım beğeniyorsun. Umarım